Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Five Nights at Freddy's Ultimate Custom Night videosuna hoş geldiniz. Sesim biraz kötü. Çünkü hastayım. Arada öksürebilirim, hapşırabilirim. Şey, yani e, özür dilerim şimdiden. E, şimdi, e, şey, bugün e, Toy Freddy ile yüzleşmek istiyorum. Çünkü aylardır yani hatta yıllardır evet Ultimate Custom Night oynuyorum ve Toy Freddy'yi seçtiğimde hep yeniliyorum. Çünkü Toy Freddy ile alakalı hiçbir şey anlamadım. Şimdi Toy Freddy ile yüzleşeceğim. Böyle üçte üç yapan kazanacak. En azından neden açmasın? Evet. Bu bölüm bir kısa bölüm olması düşünüyorum ama şey e, böyle her bölüm dört buçuk dakika olduğu için ve üç tur oynayacağımız için birazcık zor olacak. üç tur oynayacağız. E, en çok puan alan kazanacak öyle. üçte üç yapan değil. Hadi başlıyoruz. Okuyayım da. Hadi. Evet. Neyse şimdi buna gerek yok. Full bu ekranda oynayacağız. Kapa. Aslında her dakika şey yapmamıza gerek yok. Aslında ne yapılacağını biliyorum. Sadece doğru düzgün yapamıyorum diğer animatronilerle ilgileneceğim diye. Öyle. Kameralara bakıyorsun, kapıları kapatıyorsun. Yani şu arkadaşı gelmesini engelliyorsun. Ya onun gibi bir şey. Didi gelirse çok fena olur. Hem orada en zor... <coughs> Özür dilerim. <coughs> Özür dilerim. Şey. Şey. Böyle bunun ne kadar süreceğini bile bilmiyorum. Yani o kadar zorlayacaktır herhalde. Bilmiyorum. Neyse. Bekleyeceğiz böyle işte. Yani çok boş bir video oluyor yani. Ama şey, en sonki videomdan itibaren iki tane daha e, önemli olay, hatta üç tane oldu. Şey, iki kere bonet geldi. Bir tanesini çekemedim ama e, diğer ikini çekebildim. E, ve Shadow Bonnie'yi son, e, en sonuncu video koymayı unutmuşum. Hem ve en sonuncu videoyu yüz izlenme verdiğiniz için çok teşekkürler. Hiç beklemiyordum böyle olacağını. Bu Reset Ventilation niye bu kadar şey ya? Niye bu, bu kadar çabuk gelmesi çok garip. Normalde hiç böyle olmuyor.
Ne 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 Ay, Reset Ventilation niye bu kadar zorluyor? Ha, gitmiş. Ha, bu kapıyı kapa. Ne ne Evet, çok boş bir video oluyor bu arada. Tabii bir şey söyleyeyim, ciddi ciddi Reset Ventilation diye her saniye geliyor. Cidden her saniye geliyor. Böyle bekle, enerjimizi yüzde ellisi gitti zaten. Saat üç. üç saat daha dayanacağız. Hadi. Ne? Ne? O, oha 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 oha. Ah, gel enerji.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Ten fast coin. Dead coin'de ne biliyor mu acaba? Evet ama yapmayacağım çünkü bu bir challenge ve dead coin kullanmak yasak.
Now I will tell you a story.
Kapa kapıyı. Hadi. yüzde otuz şarjımız var. Hadi. Sapıkla alay çekiyoruz. Ah. Hadi otuz şarj kaldı. Yapacağız, yapacağız. Son otuz saniye. Hatta ne otuz saniye? yirmi saniye. Hadi. Hadi, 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 hadi. Yapıyoruz. Yapıyoruz. Ve, ve yaptık. Evet arkadaşlar, kısa bir ara vermem gerekti. Ee, şey şu anda ben birim, Toy Freddy sıfır. Aslında o kadar da zor değilmiş. Neyse. Şimdi ikinci tura girebiliriz.
Evet. Gece başladı. Şimdi Toy Freddy'ye bakmamız lazım. Bak kapa. Şey. Evet, şimdi böyle bekliyoruz. Biliyorsunuz. Aslında cidden zor değilmiş. Dur. <coughs> Özür dilerim. Eh.
But he could not.
Aimless Ventilation gelmesin ya. Hadi.
Uh-oh, how unfortunate.
Hayır, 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 hayır.
Uh-oh, how unfortunate.
Yeter, istemiyorum seni.
I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night.
Bana ne, hangi kişi geliyorsa Allah desin. Ay onu kaybedersem. Ha, bu.
Jar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Oo, oha Shadow Freddy geldi. Ay ne Shadow Freddy? Shadow Bonnie geldi. Aa, bittik. Bittik. Oyunu kaybetmiş. Bittik. Bittik. Bittik.
If I get jump scared.
Evet, biliyoruz. Okey. Dikkatimizi dağılmaması gerekiyormuş. Eh. Neyse. Tabii kapat. Ama Shadow Bonnie geldi. Güzeldi. Heh. Life will keep over and over and over until we make it to the end. And
He promised them to never leave them.
Hadi.
Ha. Evet, cidden çok boş bir video oluyor. Evet, zaten işte her sahne geldi sonra sonra. I will keep repeating over and over and over.
He promised them to never leave.
Bu arada şöyle tam böyle geliyor, inanılmaz korkutucu oluyor gerçekten.
Now I will tell you a story. Sure. What can I do for you?
Okay. On teşekkürler. Evet, şimdi cidden çok boş bir video oluyor ama. Yapıyorum ama ya herhalde. Yani saat üç.
Sure. What can I do for you?
Okay. Ondan koy. Bu kendi kadetin ne alakası var? Hiçbir şey yaramıyor. E böyle gelince çok korkunç oluyor ya. Heh, son otuz saniye. Ha, bir de her cumartesi video atmaya çalışacağım. Yani o şey. Son saniyede Dead Coin'e basarsam yine sayılmıyor bu arada. Na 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 na. Heh, yaptık.
Neyse. Bölüm bu kadardı. Arkada çalan müziği eğer duyuyorsanız Never Be Alone ee, şey ama yavaşlatılmış versiyonu. En sevdiğim Five Nights at Freddy's şarkısıdır bu arada. Neyse, bu videomda bu kadardı. Haftaya cumartesi videosunda görüşmek üzere. Ama belki shorts yüklerim. Shortsları ne zaman yükleyeceğim bilmiyorum ama haftaya cumartesi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve her like bir cips.